Merhaba benim canlarım. Ay benim bir tanelerim. Of be kızlar, bu ne be? Kız vallahi olduğumdan kilolu gösteriyorum. Niye böyle bu kamerada? Ay aman boş verin be. <laughs> Ay canlarım, biraz üzerinize afiyet. Kusuruma bakmayın. Arada bir burnumu sileceğim. Havalardan herhalde bir tanelerim, ne oluyor anlamıyorum ki. Şimdi karşılıklı açamıyorum ben canlarım. Karşılıklı cereyan çünkü çocuklarıma zararlı. Yani mutfak, bir de yan taraf salonun açık. Dolayısıyla da biliyorsunuz salonda yatıyorum ya. Ne yaptım, üşüdüm mü bilmiyorum ama geçer geçer. Sizin Angel'ınız sağlamdır, geçer. Aman Allah başka dert vermesin bir tanelerim. Ay kız saçlarım da vallahi. Neyse aman. Ay çok pardon, ikide bir burnumu çekiyorum canlarım, özür diliyorum sizden. Ondan sonra geçer. Havalar hiç belli olmuyor canlarım. Yani mesela Lüleburgaz'da nasıl bir şey anlamadım ben. Gündüz tamam sıcak, rüzgar var evet. Ama canlarım geceleri ya bildiğiniz soğuk oluyor. Hani doğalgaz açsanız açılır yani. İklimler de değişti gerçekten bir taneleri. Vallahi oturuyordum canlarım, şöyle bir kahve yaptım kendime. Bugün annem yok. Ya içme diyorlar ama ben de şu karton bardaklarda kahve içmeye bayılıyorum. Ay ne tuhaf kadınım ya. Vallahi tövbe tövbe. Vallahi çok cinsim ya. <laughs> Bir tanelerim. Güzel oluyor ama. Ne yapayım? Ay bir şeyler yaptım işte, bir aşağıya markete kadar indim. Evimin altında market var canlarım. Çocuklarım da uyuyor şu anda. Biraz böyle cilt bakımı bir şeyler yapacağım. Onlarla ilgileneyim. Ama dedim öncelikle bir tanelerime dedim bir vlog çekeyim. Ondan sonra iyiyim. Kafaya taktığım bir şey yok. Dediğim gibi takmam. Zaten ilahi adalet hallediyor. Canlarım, vallahi bu aralar canım bir şey istiyor ama hadi söylemeyeyim şimdi ya, ben sevmiyorum öyle şeyi. Neyse yaparız. O tarz şeyler olsun bütün sorun değil mi ama?
Aslında şöyle biraz bir dumbbell çalışması yapayım diyordum sizle birlikte. Dedim ya ben tuhaf bir kadınım. 10 kilo bir elime, 10 kilo da bir elime dumbbell alıp kol çalışıyorum canlarım. Bir gün doktor arkadaşım dedi ki kaslarını yırtacaksın kız, ne yapıyorsun sen dedi. Aman be dedim, sen karışma. Ben dedim kaç senedir yapıyorum. Aman tamam tamam diyor, bir şey demedim diyor. Ama dikkat et bak sonra bana kaslarım yırtıldı diye gelme diyor. <laughs> Ya canlarım, spor salonu da tamam iyi güzel hoş, gittim de daha önceden çok gittim. Arkadaşlarımın da var spor salonları. Lüleburgaz'da akrabamın da var. Ama buraya taşındığım zaman Dragos'umdan gitmiştim. Tabii ki daha güzel oluyor. Ama şu da var. Şimdi orada hoca biraz böyle yani çok sıkı çalıştırıyordu. Yani örneğin ben buna karşıyım. Bir spor aletinin derecesi 4'ten 14'e getirirsen bu yani herkes yapamaz bunu. Hani kendi performansına göre bir şeyleri yapmak lazım. Aman dedim en iyisi ben yapayım. Bir de evde daha rahatım. Yine soruyorum tabii, danışıyorum. Bak diyorum kardiyoda şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bir de şimdi artık gerçekten bizler için lüks oldu canım yani. Ben niye yalan söyleyeyim ki şimdi size? Ben neysem oyum. Kendimi farklı gösteremem yani bir tanelerim. Yani şu an şahsen benim için oraya gitmek lüks. Açık söyleyeyim. Çok pahalı olmuş yani spor salonları da. Evde var mı spor aletlerim? Çok şükür var. Yapıyorum, yapıyorum canlarım. Hem sonra çok da zayıf olmayı inanın sevmiyorum ben. Dur şimdi sizi güldüreyim. Ya canlarım, bana çok zayıflık hiç yakışmıyor. Ne oluyorum biliyor musunuz? Kocaman bir burun. Şu yanaklarım böyle çöküyor. Bana yakışmıyor. Normal ölçüde. Mesela benim boyum 1.65 canlarım. Diyetisyenim o zamanlar şey demişti. Diyetisyene gidiyordum. Sen dedi mesela 1.65 ya senin boyun dedi. Yani 60 kiloya düşersen mesela bu senin sağlığın için iyi olmaz dedi. Yani evet daha böyle sinirli oluyorum. Hiçbir şeyden zevk almıyorum. En iyisi boş ver ya. Boş verin. Kadın dediğiniz biraz ufak yani şöyle bir etli butlu olur Allah aşkına. O ne öyle ya.
Tamam, ben zayıfım, zayıflığı seviyorum diyenlere de saygım sonsuz. Sakın yanlış anlamayın kardeşlerim, arkadaşlarım. Olabilir, insan zayıf da olabilir. Yani ben tercih etmiyorum. Onu söylemeye çalışıyorum. Ay, onun dışında canlarım, bak şu anda da nasıl rüzgar var. Ay bu ne böyle? 6 dakika olmuş. Aa, ikide bir böyle burun çekmek de vallahi. <laughs> Ay canlarım. Bu evdeki işlerin bitmesi lazım. Canlarım şimdi yaz temizliği ama benimki biraz büyük temizlik. Şöyle diyeyim. Şimdi zamanında tabii hazır param olduğunda bayağı bir alışveriş tutkunu bir kadınım ben. Bu hastalık bende. O zamanlar bir sürü yeni şey almıştım canlarım. Onları küçük odada hepsi yığılı kutularıyla şeyleriyle. Hepsinden yok muydu? Bende vardı. Yeni çıkan modeller onlar. Eskiler verilecek. Yeniler yerine konulacak. Evden çıkacak bazı şeyler var. Önceden demiştim zaten. Hallolacak. Ne yapayım canlarım ya. Her gün böyle düşünüyorum. Ama artık gerçekten vloglarımız çok farklı olacak. Çok daha güzel olacak canlarım. Alıştırma vlogları yeter bu kadar. Çok farklı. Siz beni seviyorsunuz. Gerçi burada oturup sizinle konuşsam da siz beni seviyorsunuz. Ben de sizleri seviyorum. Ama sizler her şeyin güzeline layık olduğunuz için elimden ne geliyorsa fazlasını yapacağım sizler için canlarım benim. Işık oyunları. Bakın mesela şimdi şöyle duruyor. İnanın bu bende yok mesela. Yok. Böyle bir şey yok bende. Bakın ışıktan böyle gözüküyor. Ne yapayım be canlarım, aman işte. Olduğum gibi çıkıyorum karşınıza. En güzeli de bu değil mi? Boş verin be. Ay, pardon canlarım, özür dilerim. Yani bir üşütme falan değil aslında canlarım. İyiyim ama bu bende biraz oldum olası oluyor. Doktor arkadaşım yani affedersiniz burnun akması iyi demişti bana. Ne yapalım? Yani işte biraz sonra çocuklarımla oyun saatimiz var. Bugün farklı bir oyun oynayacağız onlarla.
Oh, şu tıraş stresini atamıyorum üstümden. Alex'im tıraş olacak ya canlarım. Ya niye ben böyle paniğim bilmiyorum bir tanelerim. Allah aşkına yani ben bakın şunu severim yani. Neden ben tanıdıklarımdan, arkadaşlarımdan ya derim Allah aşkına akıl verin bana, bu konuda bir fikriniz yok mu? Ne var bu, ayıp değil ki yani, hepimiz birbirimizden tavsiye alabiliriz, akıl alabiliriz. Bunda kötü bir şey yok ki. Ya ben panik bir insan mıyım? Telaşlı mıyım bilmiyorum. Benim babam böyle biraz. Sanırım babama benzemişim. Canlarım, hani böyle randevulu yapacağım bir şey olduğu zaman, şimdi mesela ayın 5'inde ya, ay çok paniğim. Ay bir gidelim, ay bir gelelim, bir hallolsun. Oh, böyle içim var ya, sürekli huzursuz demeyeyim de panik halinde oluyorum kısacası. Ay nasıl olacak, şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Aslında <laughs> hayatımın her alanında şu düşünce gücünü kullanmıyor değilim ama bazen de başaramıyorum işte canlarım. Of yavrum, hayırlısıyla bir şöyle tıraşını olup evimize bir gelsek. İnanın yalnız üstümden büyük kalktı canlarım. Oh çocuğum şöyle güzelce tıraşını olsun. Rahatlasın benim canım bebeğim. Noel'im de olsa işte bilmiyorum, Noel'im kabul etmiyor. Artık onun tüylerini evde ben halletmeye çalışacağım canlarım. Zaten Alex'im kadar kötü değil Noel'imin tüyleri. Daha böyle ipek gibi düz, fazla kıtık olmuyor Noel'imin tüyleri. Bakalım artık canlarım hallolacak. Dediğim gibi bu anlamda sizlerin yorumlarınızı okuduğum zaman, sizlerle şöyle karşılıklı karşımdaymışsınız gibi konuştuğum zaman mutlu oluyorum. Sizden bu gücü alıyorum. Bakalım artık ablaları tıraşı bittiği zaman zaten kesinlikle güzel bir vlog çekeceğim. Göreceksiniz. Şimdi tıraşa giderken bayağı bir panik olacak. Bir akrabamla birlikte götüreceğiz. Yani heyecan yapıyor. Kız kardeşim götürecek. Birlikte gideceğiz. Ben hayatta yalnız gönderemem. Kimseye emanet edemem çocuklarımı. Öyle de bir huyum var. Mümkün değil. Yani kendi oğlum gelse, ver anne gezdireyim dese, hayır. Veremem. İşte anlayın artık onların değerini, bende, sevgisini. Yani bakıyorum bazıları götürüyor, bırakıyor kuaföre, dönüyor. İşi bittiği zaman gidip alıyor. Hayır, olmaz.
Ya karşımdaki nasıl bir insan ben nereden bileyim? Belki şöyle totosuna bir tane vuracak benim çocuğumun. Hayır hayır. Yapmazlar ama olsun, ben yine de çocuğumun yanında duracağım. Her şeyden önce annem beni bıraktı nereye gitti diye düşünmesin benim bir tanem. Canlarım işte böyle. Şimdilik kısa bir vlog olsun. Akşama o size bahsettiğim boydan vlogumu göndereceğim kız. <laughs> Canlarım, bir tanelerim. Yine söylüyorum, bu bizim sloganımız. Evime, yüreğime hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bizim kanalımız iyilik ve sevgi yolu. Hepiniz güzel kalpli insanlarsınız. Güzel yorumlarınız için, like'larınız için hepinize yürek dolusu teşekkürler. Yeni gelen arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Baş tacısınız. Bize öylesine seyredenler, rica ediyorum like ve abone tuşuna basar tıklarsanız ve zili açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Eminim ki sizler bir insanı mutlu etmek isteyecek kadar güzel yürekli insanlarsınızdır. Sizlere sevdiklerinizle birlikte mutlu akşamlar diliyorum. Akşama görüşmek üzere diyorum. Bütün öpücükler sizler için. Bay bay.